Arkadaşlar, Tatbakalım diye bir oyun bulduk. Arkadaşlar, şimdi ben Eymen'i tatacağım. Acaba nasıl olacak? Bulabilecek mi yoksa bulamayacak mı? Bulamazsa pas diyecek ve birazcık midesi bulanırsa su. Arkadaşlar, kötü şeyler de var, ekşi şeyler de var. Hatta Eymen'in sevdiği eşyalar, şeyler, yiyecekler var. Hadi başlıyoruz bakalım, bunu sevecek mi?
Tamam ama ben çok heyecanlıyım. Acaba nasıl bir şey koydunuz?
Al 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 al. Al ağzına aç. <laughs> Ne? Güzel mi? Güzel.
Tadı dondurmaya benziyor.
Evet, doğru bildin.
Ay, yes.
Bak, bu hiç istemediğim bir şey. Arkadaşlar.
Önce koklayacağım.
Kokla.
Güzel kokmuyor.
Al ye.
Ay, ne ya? Alo. Su alabilir miyim?
Arkadaşlar. Üzerine döküyorum.
Aa,
Bak, bu seferki de hiç Al bak, al al al.
tadı ne ya? Pas geçiyor.
Bak.
Ha, ne? Farklı bir şeymiş şimdi.
Farklı bir şey. Isır.
Bu ne?
Biber. Biber bu.
Heh, tadı bibere benzedi anlaşılmıştı da sen niye biber olduğunu söylüyordun?
Ya arkadaşlar.
Neyse, bu seferlik böyle olsun, diğerlerini söyleme bak.
Arkadaşlar, bu arada bunu geçmeden size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, ben zombilerden intikam aldım fakat videoyu çektik fakat babacım yanlışlıkla silindiğini söyledi. Fakat şimdi bıdı bıdıyı keselim biz, bu devam edelim artık. Evet, sıra geldik. Biraz acı, biraz tatlı.
Ay.
Ay dur, bir çok.
Önce koklayacağım değil mi? Ay, çok heyecanlı. Arkadaşlar.
<laughs>
Su alabilir miyim su?
Al.
Nerede?
Gelmiyor. Ay, üstü başı <laughs> yazık ya.
Arkadaşlar, bunların tadı çok şey ya. Daha bir tane
Bak, bu sefer hiçbir şey sevmeyeceksin. Al ye.
Ne?
Tamam diyeceğim. Yazık ya. <laughs> Tamamını ağzına at, öyle yok.
Anam ne deniliyordu ya? Turuncu şeydi.
<laughs> Pas, eğer bilemediysen pas de.
Pas.
Tamam.
Biliyordum ama unuttum şeyini.
Bakın arkadaşlar. Şimdi çok bakın. Al ye. Yalan. Yalan.
Bak ben bildim.
Bakın arkadaşlar.
Bu limon. Çok ekşi.
Ay Allah'ım yarabbim.
Ama yine tadı güzelmiş ya. Ama çok ekşi öyle.
Sen Ekşiler Diyarı'nın başkanı değilmişsin Eymen Bey. Ay şuraya tuttu yere. Bak bu sefer hiç sevmez bakalım.
Oy, ben çok kötü değildir.
Şunu nasıl şey yapacağız? Az şimdi şey yap. Hı. Alalım az. Hop, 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 ağzını aç.
Güzel değil. En alabilir miyim su?
Al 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 al. Su da neredeyse bitiyor.
Sonra bir de peçeteyi alabilir miyim peçeteyi?
Oy al al al.
Bu mu?
<laughs> O ya. Benim verdiğimi tutmuyor arkadaşlar ya.
Bu mu?
<laughs> Ama.
Bunu buldum neredeyse. <laughs>
Bakın bu seferkini hiç sevecek. Bak bunu ısır. Isırarak yenen bir şey. Isır. Güzel mi?
Güzel. Tadı bunun iğrenç.
<laughs> Aa, bak bu sefer sana güzel bir şans. Tatlı bir şey.
Aklımın ne acaba?
Kahvaltılarda yeriz bunu.
Ha?
Ne?
Bal mı?
Bal, <laughs> bal değil çocuğum, pekmez.
Ah doğru ya, unutmuştum.
Şimdi ben şöyle arkadaşlar cips yiyor fakat ben de yedim. İyi de açtım oyunu. Aa, ben yine yerim.
Bu cips.
Ay. He doğru bildim. Sıra geldi.
Tadı güzelmiş ha. Ne?
<laughs>
Burası. Pekmezi yedirmesene, daha lokmam gitmedi.
Benim lokmasını yedim. Ben bilmiyorum. Bak bu sefer hiç sevmeyecek.
Duydum seni. Kesin sevmeyeceğim dedim.
Hiç sevmeyecek arkadaşlar. Hadi bak.
Tadı çok ilginç değil, değil mi?
Çok iğrenç.
Önce bir kokla.
Burada?
Bu şeye benziyor. Yoğurtlu çorbada şey katılıyordum.
Var mı? Nam nam de. <laughs>
Ne? Güzel değil. Bu ne ya?
Nasıl?
Bunun ismi, hani şu yoğurtlu çorbalarda şey katılırdı ya. Neydi?
Az bu su iç ya.
İsmini unuttum. Pas. Pas geçiyor. Ya daha ben bir tane soru bildim. Ben ne biçim insan. Çünkü annecimin sözünü tutmadım ve az yiyecek yedim. Birçok yiyeceği yemediğim için tatlarını bilmiyorum. Ah benim kafam.
<laughs>
Arkadaşlar sakın ha siz böyle bir şey yapmayın.
Arkadaşlar videomuzda hoşçakalın. Bay bay.